Kastamonu Milletvekili Fatma Serap EKMEKCİ.
Ülkemizin yaşadığı felaket zincirine eklenen fırtınanın yol açtığı deniz taşması tüm Karadeniz sahilini etkisi altına aldığı gibi Kastamonumuzun sahil bandındaki 5 ilçemizde de tüm şiddetiyle yaşandı. Boyu 6 metreyi bulan dalgalar ile sahil yerleşimlerimiz boğuşmak zorunda kaldı. Felaket öncesi ilgili kurumlarımız çeşitli kanallardan duyurularını yaptılar. Devletimiz, Karayolları, DSİ, Özel İdare, AFAD kurumlarımız ile sahil ilçelerimizde felaket anında 102 iş makinesiyle müdahalede bulundu. Valimiz başta olmak üzere mülki idare ve yerel yönetim anbean görev yaptı. İlçelerimizi afetlere karşı dirençli kılmak için var gücümüzle hem çalışıyoruz hem de önlemlerimizi aldırmayı sürdürüyoruz. Afete maruz kalan alanlarımızda vatandaşlarımıza gerekli desteğin sağlanacağından ve yaraların sarılacağından kimsenin kuşkusu olmasın.
Kusura bakmayın.
Fırtınaya maruz kalan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun, devletimiz var olsun. Teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.